Evde Muhabbet kanalımdan hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, köydeyiz. Tavuklarımızın yanındayız. Tavuklarımıza güzelce şöyle patatesli ve kurtlu mama yaptık dostlar. Şurada kurtlar var. Şöyle gösterelim. Bakın. Bunlar da kurtlar. Ee, tavuklarımıza mama yaptık dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte tavuklarımıza mamamızı servis edeceğiz. Bunun öncesinde sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın dostlar. Bu tür videoları çekiyorum çünkü birazcık farklılık olsun. Aynı zamanda Brahma tavuğuyla alakalı inşallah ileriye dönük planlarım var. Onun da bilgisini şimdiden vereyim sizlere. Şimdi tavuklarımızı çıkaracağız. Şöyle kapımızın önünde güzelce mama edeceğiz. Hafif hafif böyle çok ince ince yağmur çiseliyor arkadaşlar. Yağmurla birlikte inşallah tavuklarımıza şöyle bir bakacağız. Sonra videomuzu sonlandıracağız inşallah. Evet dostlar, şöyle bir tepsimiz var. Onu şöyle tam meydana koyalım. Onu koyduk. Mamamızı getirelim. Arkadaşlar patatesli kurtlu mama, yani kurtlu mama olması protein oranı yüksek olsun diye. Patates de arkadaşlar mevsim geçişi olduğu için şunu da arkadaki tavuklarımıza götürürüz. Ilık ılık şöyle yesinler. Ee, patates de işte herhangi bir dışkı bozukluğu varsa onu düzeltmesi için. Şimdi sizlerle birlikte tavuklarımızı yerlerinden çıkartalım. Öncelikle tavuk ve horozlarımızı çıkartacağız. Bura geçici olarak yaptığımız bir kümes. Şunu şöyle alalım. Bu arada dostlar şunu belirtmek istiyorum. Tavuklarınızı eğer ki kışın da gezdiriyorsanız kışın da yumurtlar. Bakımı iyi olduğu müddetçe tavuklarınız yumurtlayacaktır dostlar. Şimdi bunlar çıkarken bunlara bakmak da ayrı bir zevk tabii. Hani onu da belirtmek isterim. Şu üç horozumuzu baba horozla kavga ettikleri için ayrıca çıkartıyoruz.
Evet, mamayı keşfettiler dostlar. Hemen mamanın başına üşüştüler. Afiyet olsun canlarımıza. Dostlar, hayvan sevgisi tabii ki bitmiyor. Yani muhabbet kuşu sevdamız tabii ki ama tavukta da hani ben çok anlamam ama yavaş yavaş artık e, ilmine giriyoruz, bilmeye çalışıyoruz, öğreniyoruz. Hem üstadlarımızdan hem dostlarımızdan bir şeyler kapıyoruz. Aynı zamanda makaleler okuyoruz dostlar. Bir tane kızımız kaldı anaçlardan. Ee, öğreniyoruz, bakalım bir şeyler yapacağız. Şu anda bir kuluçka makinesi ayarlıyoruz dostlar. Onu da ayarladıktan sonra artık yumurtaları yavaş yavaş makineye koyacağız. Ha, arkada gurk yatan tavuğumuz da var. Onun altına da koyabiliriz. Ama bir makineyi de test etmek istiyorum. Bunun haricinde dostlar. Şimdi bunlar da muhabbet kuşu gibi, emin olun. Tüye giriyorsa eğer, tüye giren horoz tabii ki çiftleşir ama e, maalesef ki tohumlama yapamaz. Bu sebeple sizlere tavsiyem hayvanlarınızı tüy olayına dikkat etmeniz dostlar. Şimdi şuradan hemen bahçemizin kapısını açalım. Bura bahçe tel çevrili etrafında. Etrafında tel çevrili olduğu için buraya koyuyoruz. Burada geziniyorlar. Bugün hava biraz daha kırık. Soğuk değil yani. Daha öncesinde geldiğimizde buralarda kar vardı. Artık erimişler ve yani ılıman bir hava var şu anda. Dediğim gibi bakın burası da kırılacak kadar yumuşak. Ha, şunu da belirteyim dostlar. Mesela ben burada bir de arpa çimlendirmesi demeyelim. Arpayı böyle bir yirmi dört saat suyun içinde bekletip yıkıyorum. Sonrasında şu hale geliyor bakın. Yumuşamış bir hale. Onu da gün içerisinde buraya koyuyorum. Burada yemek isteyen yiyor. Birazdan bahçemizin arka tarafını da göstereceğim sizlere. Yani dostlar, dediğim gibi tavuklarla alakalı da böyle güncel güzel videolar gelecek. Köyümüz Ankara'nın bir ilçesi, yani Bala'da. Bozkır biliyorsunuz, böyle yeşillik vesaire beklemeyin. Ama bizler elimizden geldiğince çam ağacı ekerek, bir şeyler yaparak köyümüzü yeşillendirmeye çalışıyoruz. Şu tam karşıda gördüğünüz çam ağaçları eskiden dedeme ait olan bir evin bahçesi ve babam ilk işe başladığında o ağaçları getirip dikmişti. Babam Orman Genel Müdürlüğü'nden emekli bu arada. Onun dışında dostlar, burası bizim evimiz. Şöyle evimizi de bir gösterelim. Kızım da orada.
Kızım da burada bana bakıyor. Merhaba. Evet dostlar. Şimdi bu tavuklarımız bu tarafta gezerken diğer tavuklarımızla aynı yere koymuyoruz. Neden? Arkadaşlar hem ırkı bozmamak için, yani bunlar bir safkan Brahman arkadaşlar. Kolombiyan Brahman. Ee, bunun diğer adını geçen videoda da söylemiştik. Light Brahman ve siyah beyaz Brahman diyorlar. Şimdi e, bunlarla ilgili şöyle, hem horozlar birbirine gerçekten yani aşırı darbe vuracak şekilde kavga ediyorlar. Hem de dostlar bizim diğer küçük horozlar, yani şöyle diyeyim, e, Amerikan horozlar belki bunlara e, basabilir. O yüzden ayrı ayrı tutuyoruz dostlarım, bilginiz olsun. E, ama ileriye dönük bir planlamam var. Onu da hani şimdiden bahsedeyim sizlere. Şu çam ağacının olduğu bölgeye, aşağıdaki iki çam ağacının üç hatta, oraya dostlar şöyle güzel bir kepçe getirip kepçeyle burayı düzleyip altına da bir su basmanı yapacağım. Bugün gerçekten yerler biraz daha ıslak ve kaygan. Şu bölgeye bir şöyle on iki metre ve üç metre de benden tarafa doğru bir su basmanı yapıp burayı güzelce arkasında duvar örüp kapatacağım arkadaşlar ve kafes sistemi yapacağız. Çıkıp buralarda gezecekler. Burada da güzel bir şöyle hani bir bölmeyi telle kapatacağım ve çıkıp bu bölgede gezecekler dostlarım. Onlar için de iyi olacak. Biz de en azından garanti görmüş olacağız yumurtaları. Bunun dışında dostlar, yumurta tabii ki bunların yavrulatmak için kuluçka makinesi veya kuluçkaya yatan tavuk gerekiyor. Bunların yumurta çıkım süreci de on sekiz ila yirmi bir gün, muhabbet kuşları gibi. Yani inşallah yumurtanın oluşumunu, yumurtanın çıkımını, cücelerin çıkımını vesaire hepsini sizlere göstermek istiyorum. Planım bu şekilde dostlar. Şimdi arka taraftaki tavuklarımıza da geçeceğiz ama bu videodan sonra geçeriz artık. Bu video bayağı bir uzadı çünkü. Light Brahman'ın en büyük özelliği dostlar paça. Yani belki de paça olarak dünyadaki en büyük ve en geniş paçalı tavuklar, horozlar diyelim. Özellikle horozları biraz daha yarışmacı bir tarzı vardır. Tavuklarda da var tabi ama horozları daha çok yarıştırılır. Tabi hayvanlar yarıştırıldıkça yani insanlar keyif alıyor yaptığı işten. Yarış bu, bu yüzden iyidir. Bakalım erkek şu an dişiye Horozlanıyor. Evet. İşte mesela şu anda bu hayvan tüyde ise eğer boş bastı ama tüyde değilse dolu basmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun yumurtasını biz bugün atarsa eğer, ki büyük ihtimal yani ya akşama ya da yarına atacaktır. Bunun yumurtasını inşallah makinamıza koyacağız. Sizlerle birlikte tecrübe edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda keyifli keyifli mamalarını yiyorlar. Evet dostlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Bu videodan sonra da arka taraftaki Americano cinsi ve köy e, tavuğu cinsi olan e, hayvanlarımız için bir video gelecek. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.